Long time no see mi demeli artık? Yani ben ne denir artık bilmiyorum. Seneler olmuş gibi hissediyorum. <laughs> Geçen hafta sadece hastaydım. Hala hastayım. Hiç anlamamışsınız. Öyle yani. Gereksiz bir burnum tıkalı değil ama hani bir böyle bir çekesi geliyor insanın. <laughs> Abi kırgın, bir vücudum bir kırık. Vücudumun kırgın olduğunu hissediyorum. Ben hasta olduğumu kendime inanamadım. Sadece 2 gün hava güzeldi, tamam mı? Ben de atkı takmadım. Yemin ederim bir ara her gün taktım. Allah dedi ki biz de bugünü <laughs> bekliyorduk dedi. Sonra hasta oldum. Hem de çok fena hasta oldum. Öyle böyle değil yani. Yataklarda yattım. Sadece yataktaydım. Yani omzumu oynattığım bir an yemek yemeye kalkmak, tuvalete gitmek bile değil. Çünkü yemeğe kalktığım zaman ha tuvaletim, bir tuvalete gireyim düşüncesi geliyor ve öyle gidiyordum tuvalete. Böyle yani. Demek ki yeteri kadar sıvı tüketmemişim ben. Neyse böyle. Şu an bu update yapabilirim. Büyük ihtimalle 2 hafta olacak ya da 3 hafta olacak video atmayalı. Öyle. Herkese merhaba. Bu 2 gün boyunca pardon. <laughs> Ne 2 gün ya? <laughs> Bir hafta olmuş. Hastayım. Okula gitme sayım 1. O da dün gittim. Ve şöyle bir şey. Bu bir haftadır gerçekten hareketsizlik beni hasta etti. Yemin ederim beni daha çok hareketsizlik beni çok çok daha fazla hasta etti. Dün ben eğer gitmeseydim, yürümeseydim, gerçekten okul için yürümeseydim, okul içinde yürümeseydim falan benim artık bu bacak kaslarım, bileklerim ağrımaya başlamıştı. Yani hani çok yatarsın böyle artık yatmaktan her yerin ağrır ya. Tam o şekilde böyle ama daha da kötüleşti falan böyle. Etim artık böyle kaslarım birleşmeye mi artık? <laughs> Kemiklerim ve etlerim böyle artık birleşmişti yani yatmaktan. O kadar kötüydüm ki yani bir gün öncesine kadar. Yürüdüm falan bacaklarımın yani o kadar da çok yürümedim halde yani. O kadar da çok hareket etmediğim halde kaslarımın ferahladığını hissediyorum şu anda.
Ve rüyamda <laughs> yemin ederim, yemin ederim neredeyse hatırladım. Yani demek ki çok etkilenmişim ya da ne bileyim, demek ki çok özlemişim. 2-3 kere böyle stüdyoda olduğumu görüyorum kendim. Bir tanesinde böyle birkaç kişi o kadar böyle terlemişiz ki herhalde. Saçımızı falan kurutuyoruz, anladın mı? <laughs> İşte bir tanesinde birileri prova falan alıyor. O an falan var hani. Çok saçmaydı ya. <coughs> Bana yeter, yetti bu kadar yani. Hareketsizlik ve <coughs> danssızlık. 3 hafta <coughs> neredeyse bir ay olacak. Dansa gitmiyorum. Çok büyük etkiler yarattı bana. Travma geçiriyorum. Geriye öksürük kaldı. Öyle yani. Bir haftanın vlogu bu. Çekemedim ama olsun. Hiçbir şey yok. <laughs> Karşıma dans videoları falan, training videoları çıkıyor. Ben yatakta böyle böyle yapmaya çalışıyorum. Böyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Ayaklarımla yapmaya çalışıyorum falan. 100 kere izliyorum ki beynime yapışsın. Sonra onu hatırladığım zaman vücuduma aktarabileyim falan. Öyle. Bu kadar etkilendim. Yani. Hastayım hala. Ve hasta olan kimsenin maske takmaması beni deli ediyor. Maske takın. Öksürüyorsanız ağzımıza öksürmeyin. Anlatabiliyor muyum yani? Pencereler Allah katında. Şu kadar pencere vermişsin o kadar büyük sınıfa. Allah razı olsun. Yerin dibinde olduğumuzu bir kere daha söylemek istiyorum. Ben çok özledim dans etmeyi. Bir süre dışarı çıkmayınca dışarı çıkmak, erken çıkmak çok zor olmuş oluyor. Çok sıkıldım artık. Birazcık daha dinlenip ben artık buradan, bu yataktan kurtulmak istiyorum. Bir de bu renk bana çok yakışmıyor mu sizce de? 2018'de aldım ve hala böyle parlıyor. Bu çok güzel bir renk. Bu renk bana çok yakışıyor. Ve ben bunu pijama yaptım. <laughs> Aynı renkten hiçbir şey bulamıyorum. Çünkü hep böyle olur. Çünkü beğenirsin, alırsın. Bir tane kalmıştır. Ki bundan bir tane kalmıştı. Allah'ım çok şükür aklımı çalıştırmışım. Böyle yani aklımı nasıl çalıştırdım gerçekten bilmiyorum. Kesinlikle kırmızı bir tane alacağım. Almıştım. Kimde olduğunu biliyorum. Hayatımda sadece 2 tane eşya verdim. İkisi de bana tabii ki de geri dönmedi. Artık neyse. Laf etmeyeceğim, laf da etmeyeceğim. Senin olsun dedim. Hediye ettim onu. Evet. Evet, onu hediye ettim. Hayatımın en büyük acısı. <laughs> Şaka şaka. Şaka güle güle.
<laughs> Diğeri de kırmızı hoodie'mdir. Yemin ederim acımdır bu arada. Sana sesleniyorum. Bak adını söylemeyeceğim. H&M'den ya. Allah, o da artık senin oldu. Sen de. O da sana hediyem, tamam. O zaten artık sen. Sen artık onu daha çok giydin benden yani. Neyse. Geriye kalan fotoğraflar, videolar. <laughs> Şey yapmayı planlıyorum. Dans günlüğü tutmayı planlıyorum. Yapmak istediğim şeyleri ve challenge'ları, işte derslerimde K-pop dersleri verdiğim için K-pop dersinde ne yapmam lazım, işte training session'larımızı falan yazacağım birazcık. Bunu gösterecek miyim peki? Göstermem. Çünkü zaten bunu kimse göstermez. Bence. Şöyle olur. Mesela 3 ay geçer. 3 ayın sonunda yaptıysam eğer ya da nasıl bir süreç geçmiş, neler yapmışım, neleri yapamamışım, eklemişim ya da çıkartmışım. Bu şekilde bir update yapabilirim. Kısaca hayatımı aktardım. Bir de bilmeyenler için, bilmeyen arkadaşlarım için hasta olduğumu da öğrenmiş oldunuz. Bir geçmiş olsun dileğinizi alırım. <laughs> Ben bir de kendime bir ajanda aldım, tamam mı? Ajandayı ben gördüm. Şimdi gidip gördüm ajandayı. Beni bilen benim ajanda ve defter, kırtasiye takıntımı bilirler yani. Arkadaşlar verdiğim paraya ben de inanamam, tamam mı? Ama böyle dümdüz bir vlog oluyor. Vlog değil de bu daily bir şey yükleyeceğim yani. Daily bir şey bu. <laughs> Ne bu, dur dur. Bir sohbet vlog. Evet, buldum. Like. Neyse bu kadar. Vlogum bu kadar ya. Sohbet videom bu kadar. Yemek yerken falan izlersiniz artık. Çok inanılmaz. Beni özlediyseniz beni aramayın. <laughs> Bilemiyorum ya. Beni özlediyseniz beni aramayın. Çünkü açmam falan değil mi? Şaka şaka. Beni arayabilirsiniz ama ben açar mıyım bilmiyorum ki. Benim telefonum hep sessizde. Sonra sizi geri arar mıyım? <laughs> Hayır. <laughs> Özür dilerim ama üşeniyorum. Sonra diyorum ki neyse diyorum, birazdan ararım. Sonra en mantıklısını yazmak oldu aklıma geliyor ve sonra yazıyorum. <laughs> Ses kaydı dinlerim. Ses kaydı atarım. Tamam mı? O yüzden istediğiniz kadar ses kaydı atabilirsiniz. <laughs> Ne çok pişkin gibi hissediyorum. Kendi kendime çok eğleniyorum ya. Of. Ben onu anladım mı ya? Benim kadar mutlu bir insan olamaz bence. Şu anda mutlu olmamın sebebi şunu yapıyor olmam bu arada. Bunu atacak olmam. Yakın arkadaşlarımın izlemesi beni çok mutlu ediyor. Ya da ne bileyim kafa insanların görecek olması belki ileride, daha ileride. Kendimi deli gibi hissetmiyorum. Çünkü biliyorum ki bunu sevecek olan insanlar da var.
Sensin. Sensin ve hoş geldin. Biliyorum. <laughs> Tamam ya, beni arayın, tamam. Arayabilirsiniz beni. Ama yakın arkadaşlarım arasın. <laughs> Ama yakın arkadaşlarım arayabilir. <laughs> O kadar. Başka kimse arayamaz beni. Öyle. Hala güzel gözüktüğümü savunuyorum. Bu video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. C vitaminlerinizi yanınızdan hiç ayırmayın. Study mesela. Uzakta olan arkadaşlarıma <laughs> sesleniyorum burada da. Yetersiz beslenmeyin ve sadece çikolata ve Nutella ile beslenmeyelim. Ev yemeği olabildiğince yiyelim. Bu kadar. <clears throat> Bir de herkes de aynı kaşıktan, pipetten mipetten yemeyin. Ya bırakın şu şeyleri ya. Su mu? Ağzına dök. Temas mı olması gerekiyor ya? Hangi insanlar yapıyor ya bunu? Yok sana su. Sana su Allah versin, tamam. <laughs> Suyum yok sana. İnanamıyorum. Konuşasım varmış bu arada. Sohbet vlogu oldu. Eğer daha çok sohbet vlogu <laughs> gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ben bu videoya giriş yapmadım ama diğer öncekilerde umarım yapmışımdır diye düşünüyorum. Slay girl olarak. Şimdi de bu videoların hepsini edite gideceğim. Çünkü ilk defa bir haftadır <laughs> bir iş yapacağım. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.